Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle bugünkü soru çözümümüze başlayalım. Altının ayarının hesaplanması ile ilgili bugünkü soru çözümümüz. Soruya baktığımız zaman altının ve gümüşün oluşturduğu alaşımın kütlesi bize verilmiş 19.25. Toplam hacim bize verilmiş 1.325 ve bunlara bağlı olarak takıdaki altının kütlece yüzdesini ve ayarını istiyor. Bu verileri şöyle bir çıkaracak olursak bize toplam kütle verilmiş 19,25 olarak, toplam hacim verilmiş 1,325 olarak, altının yoğunluğu verilmiş, gümüşün yoğunluğu verilmiş, alaşımda yalnızca altın ve gümüş olduğu ifade edilmiş ve toplam hacmin alaşımdaki toplam hacmin gümüşün ve altının hacimleri toplamına eşit olduğu kabul edilmiş. Hacim hesabını şöyle bir çıkaracak olursak altının hacmine ve gümüşün hacmine sırasıyla V altın ve V gümüş dersek bunların toplamı 1.325 santimetre küp olarak zaten bize soruda verilmiş. Altının kütlesini altının hacmiyle yoğunluğunun çarpımından, gümüşün kütlesini de gümüşün hacmiyle yoğunluğunun çarpımından buluruz ve toplam kütle zaten 19.25 olarak bize verilmişti soruda. Denklem sistemini kuracak olursak gümüşün hacmini altının hacmine bağlı olarak yazacak olursak ve toplam kütleyi de yine altının hacmi çarpı altının yoğunluğu artı gümüşün hacmi çarpı gümüşün yoğunluğundan 19.25'e eşitleyecek olursak şöyle bir denklem elde ederiz ve bu denklemi sırasıyla şu şekilde çözecek olursak altının hacmini burada 0.60-65 santimetre küp olarak buluruz. Daha sonra altının hacminden ve yoğunluğundan yararlanarak altının kütlesini 11.71 gram olarak buluruz. Sonrasında bulduğumuz altının kütlesini toplam kütleye oranlayıp 100 ile çarparsak numunedeki yani alaşımdaki altının kütlece yüzdesini 60,83 olarak buluruz. Daha sonra %100 olan altın 24 ayar ise %60,83 olan altın kaç ayardır şeklinde oran orantı kurarsak altının ayarının 14.60 yani yaklaşık 15 olduğunu buluruz. Sonuç olarak altın kütlece alaşımda %60,83, ayar olarak da 15 ayar olarak bulunur. Evet, böylelikle bugünkü soru çözümünü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.